Herkese merhabalar. Vilnius'tan hepinizi selamlıyorum. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuz çok önemli. Yanımızda Mehman arkadaşımız var. Mehman aslen Azerbaycan uyruklu bir vatandaştır. Bugün Mehman'la biz Trakya Kalesi'nde buluştuk. Bu gördüğünüz mekan Trakya Kalesi'dir. Bunun ayrıca bir videosunu da sizinle paylaşacağız. Yani Litvanya'nın en ünlü şatolarından, kalelerinden birisidir. Çok ihtişamlı bir yerdir. Birazdan içinde çekeceğiz. Onu ayrı olarak paylaşacağız. Konumuza dönecek olursak. Şimdi biz Litvanya'dayız. Biliyorsunuz Litvanya'da, Avrupa'nın diğer ülkelerinde, Polonya'da Avrupa'ya gelip çalışmak isteyen arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Yasal bir şekilde yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Bunun altını çizerek kaçak falan göndermiyoruz. Bizim bunlarla işimiz yok. Yasal olarak buradaki iş yerleriyle anlaşmalarımızı yapıyoruz. Sizleri buraya işe gönderiyoruz. Buradan daha sonra Almanya, İsviçre, Fransa, diğer Avrupa ülkelerinde gidip çalışabiliyorsunuz. Nitekim bugün Mehman arkadaşımızla biz niye buluştuk? Önce Mehman arkadaşımızın biz Litvanya vizasını aldık. Litvanya vizasını aldık. Mehman arkadaşımıza Litvanya işçi vizasını, D vizasını aldıktan sonra Mehman'ın asıl amacı Almanya'da çalışmaktır. Mehman ağır vasıta şoförüdür. Yani kamyon şoförüdür. Mehman'ı biz Litvanya'ya getirdik. Litvanya'da 95 kodunu aldık. Ki bunu Avrupa'da çalışmış veya çalışacak tır şoförleri, kamyon şoförleri 95 kodunun ne olduğunu biliyor. Avrupa'da bunun oldukça zor bir sınav olduğunu, alınması imkansız olduğunu da biliyor. Biz Litvanya'da Mehman arkadaşımıza hızlı bir şekilde 95 kodunu aldık. Mehman arkadaşımızın zaten Litvanya vizasını almıştık, buraya gelmişti. 95 kodunu aldıktan sonra ne yaptık? Peki Almanya'ya gidecek şimdi. Mehman arkadaşımız 2 gün sonra Almanya'da olacak. Almanya'da çalışması için yasal bir şekilde A1 izni lazım arkadaşlar. Yani A1 belgesi lazım ki Mehman arkadaşımız gidip Almanya'da çalışsın. Bu da Mehman arkadaşımızın A1 belgesi. Burada bir sürü evrak var. Yani bunun içinde de işte sözleşmeleri var, kontraktı var. Mehman arkadaşımızın işini hallettik. 2 gün sonra da Almanya'ya gidiyor. Şimdi bu videoyu çekmekteki asıl amacımız nedir? Buraya gelmek isteyen arkadaşlara bunu bildirmek. Arkadaşlar yasal bir şekilde Litvanya'ya, Polonya'ya veya diğer Avrupa ülkelerindeyseniz farklı bir Avrupa ülkesine geçip yasal bir şekilde çalışabilirdiniz. Eğer Mehman bize müracaat etmeseydi, A1 belgesini almasaydı Mehman'ın işi ne olacaktı? Mehman burada Litva'dan aldığı vizayla, yani Litvanya'dan aldığı D vizayla, işçi vizasıyla kaçak olarak gidip Almanya'da çalışacaktı. Yani yasal olarak değil. Ama bugün Mehman ne yaptı? Mehman 95 kodunu aldı. 95 kodunu aldıktan sonra da ne oldu? A1 belgesini aldı. Şimdi yasal bir şekilde 2 gün sonra gidip Almanya'da inşallah işbaşı yapacak. Mehman, çalışmamızdan memnun musun kardeşim?
Evet abi, memnunum.
Öncelikle teşekkürler.
Çok sağ olasın.
Herkese merhaba. Cesur abimizin sayesinde önce dediği gibi pasaportu, vizamı aldı. Ondan sonraki 95, kod 95 direkt tır şoförü için. Ondan sonraki A1 belgesini aldı. Sağ olsun Cesur abimizin sayesinde.
İnşallah bundan sonraki hayatında da sana başarılar arzu ediyoruz. Her zaman yanında olacağız. Almanya'ya gitsen de orada bir sıkıntın olsa da buradaki arkadaşımız, Litvanya'daki arkadaşlarımız, biz her zaman senin yanında olacağız. İnşallah sana yardımcı olacağız kardeşim.
Teşekkürler.
Yolun açık olsun, bahtın açık olsun inşallah.
Teşekkürler.
Sağ olasın, sağ olasın.
Teşekkürler. Sağ ol abi, sağ ol.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, siz de görüşmeden önce şunu söyleyeyim. Siz de Litvanya'da, Polonya'da, Avrupa'nın diğer ülkelerinde çalışmak istiyorsanız, yasal bir şekilde çalışmak istiyorsanız, kaçak değil arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Gelip buradan önemli olan Litvanya'dan gitmek, yani veya Polonya'dan Almanya'ya geçiş yapmak, İsviçre'ye geçiş yapmak ve yasal olmak. Eğer siz de bunu istiyorsanız biz size yardımcı olabiliriz. Yani hatta Avrupa'daysanız, şu an Avrupa'da yaşıyorsanız bile ister oturma izninde, ister 95 kodunun alınmasında, ister Avrupa ehliyetinin alınmasında, yani birçok alanda siz değerli insanlara, siz değerli yabancılara veya Türk vatandaşlarına hizmet ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bizleri izlemeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Esen kalın.